Gergin uykulardan, kör gecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, Daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilkbaharında, Kanından çiçekler açar yarında, Cümle şehitlerin omuzlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Işıklar dal-budak, her kolu İslâm, Gönüller, yürekler dopdolu İslâm, Tek ölçüsü İslâm, tek yolu İslâm. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. İzmir'in sağından, Van'ın solundan, Erzurum, Edirne, Hatay yolundan, Kapı kapı tekmil Anadolu'mdan Bir sabah gelecek kardan aydınlık.